Herkese günaydın, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün kalktım saat 5. Allah nasip ederse oruç tutacağım. Bugün Miraç Kandili. Herkesin de Miraç Kandili mübarek olsun. Ben bugünü oruçlu geçirmek istedim. Şimdi kendime hemen bir şeyler hazırlıyorum. Sahurumu yapacağım. Sabah görüşürüz o zaman. Dün lahana almıştım ya, onu saracağım. Dün akşam parçaladım. Bugün şimdi birazdan haşlayacağım. İçini de yapacağım. Az bir şey kıymayla yapmak istedim. O yüzden iç harcını kavurmayacağım. Çiğden kullanacağım. İlk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Daha önce ben hiç lahana sarmadım. O zaman ben hemen şimdi lahanalarımı haşlamaya başlıyorum. İç harcını hazırlıyorum. Biraz kıyma koydum. Pirinçlerimi yıkadım. Onu ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar biber salçası. Aynı ölçüde de domates salçası ekliyorum. İçerisine karabiber, pul biber, nane, biraz toz kırmızı biber, ayçiçek yağı ekliyorum ve tuz. Yoğuruyorum. Böyle harcımı hazırladım arkadaşlar. Bu güzelce dinlensin. Ben o sırada lahanalarımı haşlamaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, böyle lahanaları haşladım. Sert yerlerini alacağım. Onu da tencerenin altına dizeceğim. Bakalım nasıl olacak. İlk defa sarıyorum. Arkadaşlar lahanalarımı böyle dizdim. Şimdi üstüne salçalı su yaptım. Şöyle. İkinci kademede bir 10 dakika pişireceğim. Lahana sarmam pişti. Böyle borcama boşalttım. Yemeğim hazır. Ben böyle yemeğimi hazırladım. Ezanın okunmasına da bir 2-3 dakika var. Sabah sardığım lahanalarım böyle. Cacık yaptım, salata yaptım. Çorbamı ısıtıyorum şu an. Rabbimin verdiği nimetlere şükürler olsun. Oruç tutan herkese de iftarını afiyetle, sağlıkla açmak nasip olsun. Herkese ertesi günden merhaba arkadaşlar. Bugün biraz geç kalktım. <laughs> Hava bugün felaket derecede sisli. Bugün böyle her taraf. Evet arkadaşlar, şöyle çıktım dışarı. Hava da bayağı soğuk. Bayağı bugün sis de var. Karşıda hiç gözükmüyor. Ben dışarıdan geldim. Şöyle dolandım, bir hava almak istedim. Yine kendime şundan aldım. İndirimdeyken stoklamak istedim. Çok sevdim kokusunu. Bir tane şöyle demli poşeti çay aldım. Bir de şu indirimdeydi arkadaşlar. Sleepy'nin bu aloe vera özlü olanı. Mükemmel bir kokusu var. Herkese tavsiye ederim. Diğerleri gibi ağır kokmuyor. Çok hoş bir kokusu var ve temizliği de sanki diğerlerine göre bana daha iyi geldi. Bunu da herkese tavsiye ediyorum kesinlikle. Aloe vera özlü olan. Bir de şunu aldım. Bunu çok merak ediyorum. Bayağı kullanım alanı geniş. Lavabolarda falan bir deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Hemen size de son durumu anlatırım. Açalım beraber. Kıvamına da bakalım.
Ha, şöyle kremsi bir kıvamı var. Ay yakıyor. Deneyeceğiz bakalım. Tamam, şöyle kapatayım. Bunu hemen kullanmam lazım. Ben hemen kullanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu kullandım. Banyonun lavabosunu temizledim. Batarya başlıklarını falan temizledim. Güzel, onları parlattı. Şöyle üzerine baktığımda resimde tencere falan da gösteriyor. Bir de bir tane çelik tencerede deneyip sizlere de göstermek istiyorum. Bakalım orada nasıl olacak. Şu tenceremi aldım arkadaşlar. Böyle üstünde su lekeleri var. Bakalım bir deneyelim. Bunda nasıl olacak? Şöyle süngere biraz aldım. Biraz da şuradan alayım. Şöyle. Tencerenin içerisine kullanmayacağım. Sadece dışına kullanıyorum. Altındaki lekeler için de hafiften böyle sürtüyorum. Sanki çıkarıyor gibi. Aa, evet. Böyle altındaki lekeleri çıkarıyor arkadaşlar. Şöyle bir şey renk çıktı <laughs> altından. Onu da göstereyim size. Böyle bir şey beklemiyordum ama tencerenin altını böyle parlattı. Lekeler vardı. Böyle yanık lekeleri olur ya, onlardan vardı. Gerçekten parlattı. Böyle dışı da parladı açıkçası. Diğer tencerelerime de bir denemek istiyorum. Mesela şu tenceremin altını şöyle size göstereyim. Biraz alıyorum. Son halini gösteriyorum. Gayet parıl parıl parlıyor. Çok sevdim ben bu ürünü. Görmüşken denemek istedim. Gayet güzel arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Evet, ben yemeğimi hazırladım. Bugün biraz erken oldu ama çok acıktım. Kremalı tavuk yaptım. Yanına da pirinç pilavı yaptım. Bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, vlogumu da burada kapatıyorum. Bayağı bir sis çöktü. Göz gözü görmüyor. Cami bile zor görünüyor o derecede. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim.